Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede fiil kökünden türemiş sözcükler vardır diyor. Birden çok sözcük bulacağız kökü fiil ve bunlar türemiş olacak. Yani en az bir yapım eki almış olacak. Bakalım. Sözcüklerimiz şurada. Koşul ve anımsatmamak. Koşul sözcüğümüzün kökü koşmaktır. Şart koşmak buradan gelir. Koşmaktan koşul olur, şart anlamı kazanır. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Anımsatmamak sözcüğümüzün kökü anmaktır. Anmaktan anı olur. Anıdan anımsamak, anımsamaktan anımsatmak, mame olumsuzluk eki, mak mek mayışmak isim fiil eki. Şimdi bakalım. Anmak fiil kökü, anı fiilden isim yapım eki. Anımsamak isimden fiile dönüştürdü tekrar. Bizim böyle ekimiz vardır. Benden benimsemek, küçükten küçümsemek, yani isimden fiil yapar. Anımsatmak bu defa fiilden fiil yapım eki oldu. Arkadaşlar mame ile ilgili bir yorum yapalım. Şimdi dil bilimcilerin bazıları bu eke yapım eki, bazıları ise çekim eki diyor. Türk Dil Kurumu da diyor ki bazı dil bilimciler böyle iki farklı görüşte olduğu için ben buna bir yorum getirmeyeceğim. Yani yapım eki veya çekim eki demeyeceğim. ÖSYM de bu mame olumsuzluk ekinin bize yapım eki veya çekim eki olup olmadığını sormaz. Sadece olumsuzluk mu değil mi onu sorar. O yüzden ben de bir yorum yapmayacağım. Buradaki mak mek isim fiil ekidir. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Şimdi bakıyorum fiil köklü, fiil köklü, yapım eki aldı, yapım eki aldı. Yani fiil kökünden türemiş sözcükler var. A seçeneği doğrudur. İkinci cümlede iyelik eki almış türemiş yapılı sözcük vardır. Sözcüğümüz şurada algısı. Arkadaşlar almak bir şeyi, dışarıdan gelen bir şeyi zihnin alması, yani onu anlamlandırması. Almaktan algı, onu anlamlandırma durumu, kapasitesi. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki, S kaynaştırma, I da iyelik eki. Peki biz bu i'nın iyelik eki olduğunu nasıl anlayacağız? I, I, U, Ü ekini almış sözcüğe şu sorulardan birini soralım. Neyin, kimin ya da ne sorularından birini yöneltelim. Eğer cevap alabilirsek buradaki I ne olacaktır? İyelik eki. Bakın cümleye şimdi gidiyorum. Kimin algısı? Kişinin. Zaten bu bir belirtili isim tamlaması. İyelik ekleri de tamlanan ekidir. Dolayısıyla B seçeneğinde söylenen de doğrudur. Üçüncü cümlede basit yapılı bir sözcük iyelik eki almıştır. Arkadaşlar üçüncü cümledeki basit yapılı sözcükten kastımız şeyi. Zaten iyelik eki. Buradaki I, i sadece iyeliğe benziyor. Diğer seçeneklerde, sözcüklerde daha doğrusu iyelik ekini andıran bir ek yok. Arkadaşlar şimdi şey isim soylu bir sözcük, zamir. Şey, şeyi, buradaki i belirtme halidir. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Yani burası iyelik eki değil, bizim cevabımız C olacaktır. Nasıl anlayacağım? Arkadaşlar cümlede bir fiil ya da bir fiilimsi bulalım. Fiil ya da fiilimsi, yani fiile benzeyen sözcük. Şu sorulardan birini yöneltelim. Neyi, Kimi ya da nereyi? Arkadaşlar biz bu soruları fiile veya fiilimsiye yönelttik. Bir de baktık ki i ekini almış sözcük bu soruların cevabı oldu. Bir daha söylüyorum. Fiile veya fiilimsiye. Neyi, kimi, nereyi sorularından birini sorduk. İ ekini almış. Tabi bu I, I, U, Ü olabilir. I, I, U, Ü ekini almış sözcük bu sorunun cevabı olacak. O zaman burası ne olacaktır? Belirtme hali olacaktır. Bakın. Cümlede anlatmaya sözcüğü bir fiilimsi. Şimdi buna bir soru soruyorum. Neyi anlatmaya? Diyor ki her şeyi. O zaman buradaki i ne olacaktır? Belirtme hali. Yani iyelik eki değil. Cevabımız C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Dördüncü cümlede türemiş yapılı 3 sözcük vardır. Bakalım arkadaşlar. Anlatmak 1, istediğinin 2, önemi 3. Arkadaşlar anlamak fiil, anlamaktan anlatmak, mak mek de isim fiil. Çözelim. Anlamak fiil kökü, anlatmak ne oldu arkadaşlar burası? Fiilden fiil yapım eki, mak mek isim fiil eki, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Birincisi tamam. İstediğinin. Arkadaşlar istemek fiil, dık dik sıfat fiil eki, istediği arkadaşlar kimin istediği? Ressamın, burası iyelik eki, ne kaynaştırma, ın inde tamlayan eki yani ilgi hali eki. Burası fiil kökü. Arkadaşlar dık dik sıfat fiil eki, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Zaten sözcüğün kökü fiil. Bu sözcüğün mesela şurada bir iyelik eki var. İyelik eki. İyelik ekini alabilmesi için önce fiillikten çıkıp neye dönüşmesi lazım? İsme dönüşmesi lazım. Yani isim soylu olması lazım. Dolayısıyla burası iyelik eki, burası da ın in tamlayan eki yani ilgi hali eki. Arkadaşlar ikinciyi de bulduk. Üçüncü de şu önemi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön isim, önden önem, isimden isim. İ de burada ne eki? Arkadaşlar bu da iyelik eki çünkü ressamın anlatmak istediğinin önemi, neyin önemi? Ressamın anlatmak istediğinin. Yani bu bir tamlanan eki, iyelik eki. Burası isim kökü, burası isimden isim yapım eki, burası da çekim eki. Şimdi 3 tane türemiş yapılı sözcük var mı? Var. Geldik sonuncuya. 5. cümlede basit, türemiş ve birleşik yapılı sözcük vardır. Arkadaşlar resim veya resme. Bakın resim ismin e halini aldı. İ'si düştü, anlam değişmedi. Bu basit yapılı oldu. Basit. Açıdan çözelim. Açmak fiil, açı fiilden isim, danden hal eki. Burası fiil kökü, şurası fiilden isim yapım eki, burası da çekim eki. Bu da türemiş oldu. Arkadaşlar verebilir sözcüğünü görüyorsunuz. Bu da birleşik oldu. E de doğrudur. Yani yanıtımız ne oldu? C seçeneği.